Bunu yaş olarak düşünmememiz gerekiyor. Bir kadının tacize, tecavüze ve bu tür şiddetlere maruz kalması büyük bir problemdir toplum için.
Aksine yeterli bulmak değil de biraz medyanın kadını biraz cinsel objeymiş gibi göstermesinden yakınıyorum.
Geçmişte işte Ayşe Paşalılar, ondan sonra koca cinayetleri, on iki yaşındaki bir çocuğa yirmi yedi kişi tecavüz etmesi. Bunların hepsi dile getirilirdi ama bizim ülkemizde şöyle bir olay var. Bir yas veya bir olay bir hafta konuşuluyor. Sonra e, hep farklı bir olayla üstü kapatıldığı için bu ama siyasi ama kültürel ama toplumsal e, çok kolay bir şekilde medyanın üzerini kapattığını düşünüyorum.
Bana göre ataerkil toplumdur. Ataerkil toplumda babadan oğula geçen e, cümleler olsun, sözler olsun her zaman erkeği kadından üstün bir varlık olarak topluma lanse etmiştir. E, babaların, annelerin çocuklarına sen erkeksin be, ne korkuyorsun cümlesi kendisinin ayrı bir canlı olduğunu ona benimsetiyor.
E, devlet kural koyucu olarak yeterli görünse de bu kuralı uygulama kısmında hiçbir yeterliliği olmadığını düşünüyorum.
Ya biz konuya hassas hassasiyetle yaklaştığımız için olsa gerek fark edebiliyorum ben. Ama bir maç anlatan spikerinden tutun, e, haber sunan bir haber spikeri bile farkında olmadan bu tip şeyler kullanabiliyor. Reklam yapıyorlar ya, çikolata reklamı. Erkek gibi ye. Yani ne demek erkek gibi ye? Bu mesela şiddet mi yani? Şiddet mi uygulayayım yerken? Sert mi ısırayım? Ne anlatmak istiyorsunuz?
Once the, um, as far as I know, the prime, the former Prime Minister of Finland and the former Speaker of uh, General Assembly of the United Nations, Harri Holkeri, if I'm not wrong, he said in one of his speeches that men and women have their roles in life. Those roles are different, but their rights are equal.